Fenerbahçe, Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında konuk olduğu MKE Ankaragücü'ne 3-0 mağlup olarak kupaya veda etti. Ziraat Türkiye Kupası'nın son şampiyonu Fenerbahçe, bu sezon kupaya çeyrek finalde MKE Ankaragücü'ne 3-0 yenilerek elendi. Eryaman Stadında oynanan karşılaşmada MKE Ankaragücü'ne galibiyeti getiren golleri ilk yarıda Olimpiu Morutan ile Anastasios Chatzigovanis, ikinci yarıda ise Garry Rodrigues kaydetti. Fenerbahçe'ye kupaya çeyrek finalde veda ederken, MKE Ankaragücü yarı finale yükseldi. MKE Ankaragücü, yarı finalde Beşiktaş-TÜMOSAN Konyaspor maçının galibiyle karşılaşacak. Fenerbahçe 17 maç sonra kaybetti. MKE Ankaragücü'ne kaybeden Fenerbahçe, 17 resmi maç sonra yenildi. Son mağlubiyetini UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde 30 Kasım'daki Nordsjaelland karşısında 6-1'lik skorla yaşayan Sarı Lacivertliler, daha sonraki 17 resmi maçını da kaybetmemişti. Bu maçtan sonra Süper Lig'de 14, Türkiye Kupası'nda 2, Avrupa'da ise 1 maça çıkan Fenerbahçe, bu karşılaşmalarda 14 galibiyet, 3 beraberlik almıştı. Fenerbahçe'nin bu serisine 3 ay sonra MKE Ankaragücü son verdi. 2024'ün ilk yenilgisi. Fenerbahçe, 2024 yılında ilk kez maç kaybetti. İstanbul ekibi, yeni yılda çıktığı 12 resmi maçta 10 galibiyet, 2 beraberlik almıştı. Sarı lacivertlilere, bu yılın ilk yenilgisini renk taşı yaşatmış oldu. Sarı lacivertliler, ayrıca 12 resmi maç sonra gol sevinci yaşayamadı. Fenerbahçe, son olarak Galatasaray'la 24 Aralık'ta oynadığı lig maçında sahadan 0-0'lık beraberlikle ayrılmış ve rakip fileleri havalandıramamıştı. İsmail Kartal ile kupada başarı sağlanamadı. Fenerbahçe, İsmail Kartal'la Türkiye Kupası'nda 3. kez elendi. Fenerbahçe'nin başında 2014 ila 2015 sezonunda yarı finalde Bursaspor'a, 2021 ila 2022'de ise son 16 turunda Kayserispor'a elenen Kartal, bu sezonda kupaya MKE Ankaragücü karşısında çeyrek finalde veda etti. MKE Ankaragücü yine yarı finalde. MKE Ankaragücü, geçen sezon olduğu gibi yine kupada yarı finale yükseldi. Geçen sezon yarı finale çıkan ve bunu 23 yıl sonra başaran başkent ekibi, bu sezonda yarı finale kalmayı başardı. Emre Belözoğlu finalin rövanşını çeyrek finalde aldı. MKE Ankaragücü Teknik Direktörü Emre Belözoğlu, geçen yıl Başakşehir'in başındayken finalde yenildiği Fenerbahçe'yi, bu sezon çeyrek finalde kupanın dışına itti. Geçen yıl Belözoğlu'nun Başakşehir'ini İzmir'deki finalde 2-0 yenerek kupanın sahibi olan Fenerbahçe, bu sefer eski futbolcusu ve teknik adamının takımına elenmekten kurtulamadı. Ankaragücü'nün kötü gidişatı kupada durdu. Süper Lig'de son 5 maçını kazanamayan MKE Ankaragücü, kupadaki galibiyetle büyük moral kazandı. Ligde düşme hattının sadece bir puan önünde bulunan Sarı Lacivertliler, kupada Fenerbahçe'yi yenerek kötü gidişata da dur demiş oldu.